Merhaba sevgili öğrencilerim. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte çözmeye çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Yazılımızın A bölümü yirmi puan değerinde doğru yanlış ifadeleri doğrulara da yanlışlara Y harfini ekleyelim. Yer kabuğu dünya üzerinde her yerde aynı kalınlıktadır diyorsan yanlış bir bilgi vermiş olursun. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner, doğru bir bilgidir. Kayaçlar, yağmur, sıcaklık, rüzgar gibi olaylar sonucu ufalanarak parçalanırlar. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Dünyada en çok ülkemizde çıkartılan maden dünyanın yüzde yetmişi olması lazım. Daha fazla hatta. Bor madenidir. E, doğru bir bilgidir. Ekonomik değeri olan taş ve minerallere kayaç değil maden denir. Yanlış bir bilgidir. Dolanma hareketi sonucu çocuklar nerede dolanıyorsun? Güneşin etrafında. Bunun sonucunda gece ve gündüz değil mevsimler oluşur. Yanlış bir bilgidir. Kayaçlar dış faktörlere parçalanarak kaya, taş, çakıl ve kuma dönüşür. Doğru bir bilgidir. Kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki minerallerdir. Doğru bir bilgidir. Bal ve ekmek yediğimiz zaman bize enerji verir. Çünkü içerisinde e, protein var, e, karbonhidrat var, enerji verir. Doğru bir bilgidir. Yumurtada yağ yoktur. Yumurtada yağ yoktur. Yine e, doğru bir bilgidir sevgili öğrenciler. Yazılımızın B bölümü aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle tamamlayınız diyor. Çocuklar on puan değerinde kelimelerimiz sıcaklık, paleontoloji, karbonhidrat, bor ve yağlar. Dünyanın dolanma hareketinden dolayı yıl içerisinde nokta nokta değişimleri yaşanır. Çocuklar dolanma hareketinden dolayı mevsimler oluşuyor ve sıcaklık değişimleri yaşanır. Kışın sıcaklığıyla yazın sıcaklığı bir olur mu? Olmaz. Buraya sıcaklık kelimesini getirdim. Fosilleri inceleyen bilim dalına paleontoloji denir. Yazalım hemen. Paleontoloji. Peki bir diğeri. Makarna, pirinç ve patateste bol miktarda karbonhidrat vardır. Karbonhidrat. Yaptığın her doğru içinde iki puan hesaplama yapabilirsin. Temizlik ürünlerinde ve roket yakınlarında, yakıtlarında bor madeni kullanılır. Nokta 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 deri altına depo edilerek vücudu darbelere karşı konur. Burada da yağlardan bahsediyor. Yağlar deri altına depo edilerek vücudu darbelere karşı korur.
Yazılımızın C bölümü altı puan değerinde aşağıdaki besinlerin karşısına bitkisel besin mi hayvansal besin mi olduklarını yazınız diyor. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Çocuklar, yumurta hayvansal. Şöyle yapıyorum ben, ilk harfini yazıyorum, H harfi. Patates bitkisel, B harfini yazdım. Bal hayvansal, H harfini yazdım. Havuç bitkisel, B harfi. Süt hayvansal, H harfi. Peynir yine hayvansal, H harfini yazdım. Yazdığın her doğru cevap için de bir puan hesaplama yapabilirsin. Yazılımızın Ç bölümü altı puan değerinde besin içeriklerini vücuttaki görevlerine göre aşağıdaki bölümlere yazınız diyor. Çocuklar, besinlerden karbonhidratlar var, yağlar var, proteinler var, vitaminler var, su, vitamin ve mineraller var. Şimdi önce ne yapalım? Düzenleyiciden başlayalım. Su düzenleyicidir, vitamin düzenleyicidir ve mineraller düzenleyicidir. Buraya yazdım. Yapıcı ve onarıcı olan sadece proteinler vardır. Çok protein tüketirsen vücudunda bir yara oluşturduğunda daha kısa sürede kapanabilir. Enerji verici ise iki tane. Birincisi yağlardır. Diğeri de karbonhidrattır. Buraya da karbonhidratı yazarsam altı puan hesaplama yapabilirim. Yazılımızın D bölümü on beş puan değerinde aşağıdaki madenleri kullanım alanlarına göre eşleştiriniz diyor. Yaptığın her doğru eşleştirme için üç puan hesaplama yapabilirsin. Çocuklar, madenlerimiz bakır, demir, mermer, lignit ve altın. Baktığımız zaman merdiven ve mutfak tezgahı yapımında mermer kullanılır. üç numarayı buraya getirdim. Evlerde ısınma amaçlı kullanılır. Burada da lignitten bahsediyor. Lignit de olur, kömür de olur. Buraya da dört numarayı yazdım. Elektronik ve mutfak eşyası yapımında kullanılır. Ee, buraya da bakırı getirmem, onunla eşleştirmem getiriyor. Ee, takı, kuyumculuk ve süs eşyası olarak kullanılır. beş numara altını hemen buraya getirmem gerekiyor. İnşaatlarda, otomobil yapımında kullanılır. Buraya da iki numarayla demiri getirmem gerekiyor. Yazılımızın E bölümü on beş puan değerinde aşağıdaki besin gruplarını yapısında bulunan uygun besin içeriğiyle eşleştiriniz diyor. Çocuklar, besinlerimiz makarna, ekmek, şeker, et, süt, yumurta, nohut, mercimek, ayçiçeği, fındık, zeytin, balık, tereyağı, yiyeceklerin hepsinde elma, portakal, mandalina. Besin içerikleri de yağlar, su, mineraller, karbonhidratlar, vitaminler ve proteinler. Makarna, ekmek ve şekerde bol miktarda karbonhidrat vardır. Bir numarayı yazdım.
Ette, sütte, yumurta, hayvansal gıdalar deyince aklıma genelde proteinler gelir. Bunun yanında nohut mercimekte de vardır. iki numarayla bir eşleştirme yaptım. Ayçiçeği, fındık, zeytin, bunlar hepsinin yağı çıkıyor. Ayçiçek yağı, fındık yağı vardır, zeytinyağı, balık yağı, tereyağı. üç numarayı da yağlarla eşleştirmem gerekiyor. Yiyeceklerin hepsinde su ve mineral vardır. dört numarayı da bu, bu şekilde eşleştirdim. Elma, portakal, mandalina. Yani portakal deyince aklına hangi vitamin geliyor? C vitamini değil mi? Oradan da bence aklına gelebilir. beş numarayla vitaminleri de eşleştirdim. Yazınımızın F bölümü üç puan değerinde şemanın doğru çıkışı hangi çıkıştır diyor. Bakalım hemen. Madenler ülkelerin en önemli ekonomik değerlerinden biridir. Kesinlikle doğru bilgi, sol taraftan gitmem gerekiyor. Sıvı halde bulunan tek maden bor madenidir. Mesela cıva da bir madendir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla cıvanın da sıvı olduğunu söyleyebilirim. En azından diğerlerinde vardır da illaki. Yanlış olan bir bilgi, sağ taraftan gitmem gerekiyor. Fosiller kısa zamanda oluşmazlar maalesef. Fosillerin oluşması için üzerinden çok sene, çok yıl geçmesi lazım çocuklar. Böyle binlerce yıl, on binlerce yıl gibi. Kısa zaman diyorsa yanlıştan gideceğiz ve dördüncü çıkıştan çıkıyoruz. Yazılımızın G bölümü test soruları, çoktan seçmeli test soruları beş tane var. Yaptığın her doğru için beş puan hesaplamada yapabilirsin. Aşağıdaki besinlerden hangisi yağ bakımından zengindir? Çocuklar ekmek, domates, mısır ve portakal arasında sadece bir tanesinin yağını çıkartabilirsin. Mısır yağı. Doğru cevabım C seçeneğidir. iki numara sorumuz fosiller ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Çocuklar fosillerin oluşumu uzun yıllar alır, doğrudur. Böcek fosillerine özellikle ağaç reçinelerinde rastlanır, doğrudur. Geçmişte yaşamış canlılar hakkında bize bilgi verir, doğrudur. Fosil bilimine paleontolog denir. Hayır, fosil bilimine paleontoloji denir. Ve fosil bilimiyle uğraşan bilim adamına paleontolog denir. Burada değişik bir terim var, yanlış bir terim var. Cevabım D seçeneğidir. üç numaralı bir sorumuz Iğdır'da güneşin Bursa'dan önce doğmasının nedeni nedir? Çocuklar Türkiye'yi bir dikdörtgen gibi düşünebilirsin. Yani Bursa'nın yeri buralarda bir yerde. Iğdır'ın yeri de burada bir yerde. Sağ tarafa doğu diyelim lütfen. Sol tarafa da batı diyelim lütfen. Iğdır'da güneş Bursa'dan daha önce doğuyor. Çünkü Iğdır daha doğudadır. Bunun bir sebebi var. Batıdan doğuya doğru dönüyor. Bak şu şekilde dönüyor. Güneşi bu şekilde düşün sevgili öğrencim. E, soldan sağ tarafa döndüğü için önce doğu geçecek. Doğudaki bir yerin güneşin önünden geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunun sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesidir. Doğru cevabım B seçeneği.
dört numaralı sorumuzda toprağın oluşumundaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar toprak en büyük, en büyükten en küçüğe doğru gidelim. Kayaçtır en büyüğü. Parçalanarak kayalara dönüşür. Kayadan taşa dönüşür. Taşlar da parçalanır, çakıl oluşur. Çakıllar parçalanır, kum oluşur. Kumdan da en son toprak olur. Doğru cevabım A seçeneğidir. beş numaralı sorumuz Ayşe annesine yardım ederken elini kesti. Yarasının çabuk iyileşmesi için hangi besin grubunu daha çok tüketmelidir? Çocuklar burada e, düzenleyici pardon e, yapıcı ve onarıcı bir besin grubunu tüketmesi gerekiyor. O da proteinlerde vardır. Doğru cevabım D seçeneği. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Bir puan aldın. Lütfen bunu bizlerle yorumlar kısmında paylaş. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.